Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere ajurlu çamlar modelinden yapılmış bayan yeleği modelini anlatacağım. Gördüğünüz gibi yeleğimiz 42-44 beden uygun bir modeldir. Biraz uzun, sağınız solunuz kapatacak bir uzunlukta. Siz isterseniz daha kısa yapabilirsiniz. Yan taraflarında küçük yırtmaçları var. 42 ila 44 bedene tam uygun olacaktır. Şimdi sayılarıyla birlikte nasıl yapıldığını anlatmaya geçelim. Sevgili hanımlar, yeleğimiz orta kalınlıkta, hatta biraz kalın bir iple örülmüş. Elinizin sıkıldığına göre 3 veya 3,5 numara şiş tercih edebilirsiniz. 42 ila 44 bedene uygundur. Boyunun uzunluğunu da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Etek ucunda lastik konulmamış. Direkt olarak model uygulandığı için gördüğünüz gibi kendiliğinden dilimler oluşuyor. Tunik biçimi duran bir yelek. Yanlarında küçük yırtmaçları var. İsterseniz bu yırtmacı yapmayabilirsiniz de. Modelin yapılışı da aslında oldukça kolay. Ve biraz boyu uzun. Ben üzerime giyerek gösterdim ki hani uzunluğunu gözünüz görsün, ona göre ayarlayın diyerekten. İsterseniz daha kısa da yapabilirsiniz. Ama duruşu çok şık ve değişik bir yelek. Her modelimiz 13 ilmek. Arada bir ilmek var. Toplamda 14 ve katlar olarak hesaplamanız gerekiyor büyüklüğünü ayarlarken. 42 ila 44 beden uygun olan bir yeleğin sayılarını veriyorum ben size şu anda. Şu ön modelimiz 5 model. 5 modelden oluşmakta. 7 ilmek haroşadan lastik verilmiş. Ön parçamız komplesi lastik ile birlikte 77 ilmek. Arka parçamız ise 9 modelden oluşmakta. 127 ilmek toplam ilmek sayımız. Koltuk boyuna kadar olan mesafemiz şu şekilde saydığınız zaman 14 model. 14 model sonra koltuk boyu gelmekte. Koltuk ve yaka aynı anda 14. Modelin bitiminde konulmakta. Yaka her sırada bir ilmek kesilerek iki model eksilinceye kadar devam etmekte. İki model eksilinceye kadar şu şekilde iki model her sırada bir ilmek keserek eksiltilerek gidilmiştir. Koltuk kesimi ise 2-2 Her sırada 2-2 kesilerek 16 ilmek kesilmiş. Daha önceki videomda koltuk kesimini anlatmıştım. Aynı şekilde olacak. Bedene gelmeden sadece lastik ve kesimi yaparak 16 ilmeği bitirdikten sonra bedene gelip giderek her sırada bir ilmek kesilmiş ve gördüğünüz gibi tam 1,5 model eksiltilmiş. Koltuk kısmında da 1,5 model eksiltilmiş. Modelimiz kenarlardan artırılmakta, orta kısmından toplanılmakta. Kenarlardan artırdığımız ilmeği ortadan topladığımız zaman kendiliğinden bu şekilde dilimler oluşmakta. Şimdi nasıl yapıldığını anlatalım. Şimdi ben size sadece bir dilimini anlatıyorum. Zaten yaparken de bir dilimin yanına aynı şekilde diğer işlemleri uygulayacaksınız. Aynı şekilde yan yana sıralayıp gideceksiniz. Bir de şu yan tarafının yırtmaç kısmını açıklayayım. Modelin yarısına gelecek şekilde lastik konulmuş. 1, 2, 3 model sonra normal modele devam edilmeye başlanılmış. Lastik kısmı sona erdirilmiş. Şöyle göstereyim. 3 model boyunca sadece modelin yarı kısmı haroşa olarak devam edilmiş. 3 model sonunda normal modele devam edilerek aradan dikiş yapılmış. Bu kısmı yırtmaçlı durmakta. İsterseniz bunu artırabilirsiniz de bir model daha veya hiç koymayabilirsiniz de. Yan taraftaki yırtmacımızın da lastik sayısı aynı şekilde 7 tane. Şimdi ilmeklerimi takıyorum. Ben size bir modeli anlatayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. Ben bir tane de kenara koyuyorum. Birer de yanlara ilmek verdim. Benim modelimdeki yelek biraz ipi orta kalınlıktan biraz fazla diyebilirim. 3,5 numara ile örülmüş. Eğer ipiniz ince, şişiniz ince olacak olursa ölçüsü daha küçük olacaktır. Bunu göz önünde bulundurarak başlayın. Dediğim gibi ön 5 model, arka 9 model. Boy kısmı, koltuğa kadar olan kısmı 14 model. Koltuktan sonraki kesiminden sonraki yukarıya kadar olan kısmı ise 6 model. Siz ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir sıra haroşa örüyorum. 30 ilmek taktım şişime ve iki model anlatacağım.
İsterseniz etek kısmına lastik de koyabilirsiniz. Ama bence hiç gerek yok. Bu şekilde aşağı kısmı tunik şeklinde daha hoş duruyor, şık duruyor. İstediğiniz kalınlıkta da yapabileceğiniz bir model. Tekrar burayı da haroşa ördükten sonra modelimi koymaya başlıyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek haroşa ördükten sonra 3 tane, yani 6, 7 ve 8. ilmeklerimi bir kere de topluyorum. 1, pardon, 1, 2, 3, 4, 5 tane daha haroşa ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane haroşa ördüm. Sonra 6, 7 ve 8. ilmeklerimi, yani 3 ilmeğimi birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane haroşa ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimle kapattım. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüğüm ilmeğimi ters olarak ördüm. Doladığım ilmeklerim arka yüzde komple ters olarak örülüyor. Doladığım ilmeğimi de ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmeğimi de haroşa olarak ördüm. Doladığım ilmeğimi, ortadaki ilmeğimi ve diğer doladığım ilmeğimi ters olarak ördüm. Aradaki kalan 11 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum.
Doladığım ilmeğime geldim. Tekrar ters ördüm. Bir tane ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimle kapattım. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2 tane düz ilmeğimi de ördüm. Doladım. 1, 2, 3, 4 tane haroşa ördükten sonra 5, 6 ve 7. ilmeklerimi birlikte topluyorum. Yani 3 ilmeğimi birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi haroşa ördüm. Doladım. Aradaki 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve tekrar doladım. 4 tane daha haroşa örüyorum. 5, 6 ve 7. ilmeklerimi birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4 tane daha haroşa örüyorum. Bu kenardaki artırdığımız ilmekleri ortada topluyoruz. Kenarda artırıp ortada topladığımız için de şimdi biraz daha ördükçe göreceksiniz. Örgümüz kendiliğinden baklava dilimi gibi dilimler halinde olacak. Doladım. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkadan 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Haroşa olan yerlerimi de haroşa. Arka yüzde haroşa olan yerlerimi haroşa olarak, ters olan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Oldukça basit bir model. Örgüye yeni başlayanların kolaylıkla yapabileceği bir model. Tekrar ön yüzdeyim. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım. 1, 2, 3 tane haroşamı ördükten sonra 4, 5 ve 6. ilmeklerimi birlikte topluyorum. 1, 2, 3 tane daha haroşamı ördüm. Doladım. Aradaki ilmeklerimin hepsini düz olarak ördüm. Doladım. 4 tane haroşamı örüp 4 tane haroşamı örüp diğer kalan 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Pardon, 3. Kafam karıştı. 3 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 4, 5 ve 6. ilmeklerimi birlikte topladım. Geri kalan 3 ilmeğimi de tekrar haroşa olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Gördüğünüz gibi modelimiz kendiliğinden oluşmaya başladı. Bu modeli bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım. 2 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 3, 4 ve 5. ilmeklerimi birlikte topladım. Daha sonra 2 ilmeğimi birlikte haroşa olarak ördüm. Doladım ve aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Doladım. 2 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 3, 4 ve 5. ilmeklerimi birlikte topladım. Tekrar 2 ilmeğimi birlikte haroşa olarak ördüm. Doladım. Aradaki ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arka yüzden ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düzümü ördüm, doladım. Bir tane haroşa ördüm. Son kalan ortadaki 2, 3 ve 4. ilmeklerimi birlikte topladım ve son kalan bir haroşamı da ördüm. Doladım. Aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Doladım. Bir ilmek haroşa, 3 ilmeği birlikte topladım ve tekrar bir ilmek haroşa ördüm. Doladım ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Dilimlerimiz kendiliğinden oluştu. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördükten sonra doladım ve son kalan 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bu son sıramız. Modelimiz bitiyor. Doladım ve aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Doladım. 3 ilmeğimi ortadan topladım ve gördüğünüz gibi baklava dilimimi tamamladım. Doladım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum.
Bu modeli bütün olarak yapmanız gerekmez. Örgülerinizin etek ucunun bu şekilde değişik olmasını istiyorsanız lastik yerine böyle bir sıra vererek kullanabilirsiniz. Üzerini düz olarak da örebilirsiniz. Oldukça şık ve güzel duracaktır. Değişik alternatiflerde de kullanabilirsiniz. Yani komple aynı modeli koymak zorunda da değilsiniz. Bu model özellikle şu etek kısmında lastik yerine değişik olmasını istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. Arka yüzden aynen örüyoruz. İlk modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modele başlıyoruz. Aynı örgüde ilk yaptığımız gibi. İlk modelin kuruluşunu da göstereyim ben size. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek düz ördüm, bir doladım ve haroşa olarak 5 ilmeğimi örüyorum. 3 ilmek, yani 6, 7 ve 8. ilmeklerimi topladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördükten sonra doluyorum. Bir tane düz örüyorum ve tekrar doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 6, 7 ve 8. ilmeklerimi birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha ördüm, doladım. Aradaki bir ilmek düzümü ördüm. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi artırdığım ilmeğim de dahil ters olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi aradaki 11 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Doladığım ilmeğimi aradaki bir tane ilmeğimi ve diğer doladığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki 11 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Tekrar doladığım ilmeğime geldim. Ters olarak örüyorum. Ön yüzdeyim. İkinci modelime başladım. Aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düzümü ördüm. Daha önceki artırdığım ilmeğimi de düz ördüm ve doladım. 1, 2, 3, 4 tane haroşa ördüm. 5, 6 ve 7. ilmeklerimi birlikte topladım. Tekrar 4 ilmek haroşa olarak ördüm. Doladım. Aradaki 3 ilmeğimi düz olarak ördüm ve tekrar doladım. 4 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum 5, 6 ve 7. ilmeklerimi birlikte topluyorum. Tekrar 4 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum ve doluyorum. Modelimiz bundan ibaret hanımlar. İkinci modelde nasıl başlandığını, konulduğunu gösterdim. Aynı bu şekilde örgümüz bitene kadar devam ediyoruz. Kolay gelsin hanımlar.